Selamünaleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Merhabalar. Hoş geldiniz. Bugün size inşallah Kurtuba Ulu Camii'den bahsedeceğim. Biliyorsunuz Kurtuba Endülüs'teydi. Endülüs'te Miladi 785 yılında yapılmaya başlandı. O zamanlar Endülüs Emevi Devleti vardı. İspanya Krallığı altında ve yöneticiler o zamanlar 1. Abdurrahman'dı. O vefat ettikten sonra oğlu 1. Hişam tahta geçmişti. Miladi 750 yılında devrilen Emevi Hanedanı'nın tek hayatta kalan ferdi 1. Abdurrahman, İber Yarımadası'na sığınıp Endülüs Emevi Devleti'ni kurmuş, merkezi konumunda bulunan Kurtuba şehrinde bugün kilise olarak kullanılan Kurtuba Ulu Camii'nin ilk halini inşa etmiştir. 785 yılında Vadi'l-Kebir Nehri'nin kenarında inşaatına başlanılan cami, sonraki dönemlerde bölgenin zenginleşmesi ve nüfusunun artması sebebiyle peyderpey genişletilmiştir. Şehrin 1236 yılında İspanyolların eline geçmesiyle kiliseye çevrilen Kurtuba Ulu Camii, mevcut halini 3 asır boyunca korumuş, 16. yüzyılda caminin orta bölümüne bugün mevcut olan katedral inşa edilmiştir. 10 ila 12. yüzyıllar arası Avrupa'nın ve İslam dünyasının en gelişmiş yeri olan Endülüs bölgesinin zenginliği uzun bir süre merkezi olan Kurtuba şehrine akmış, buna paralel olarak da büyüyen şehirle birlikte Kurtuba Ulu Camii de genişletilmiştir. 1. Abdurrahman ve oğlu 1. Hişam'ın yaptırdığı cami 832 ve 848 yıllarında 2. Abdurrahman tarafından genişletilmiş, 912 yılında camiyi daha da büyüten 3. Abdurrahman, 951 yılında bir deprem sonucu yıkılmış olan 1. Hişam dönemine ait minarenin yerine sonradan Endülüs çevresinde inşa edilen minarelere örnek olacak olan yaklaşık 68 metre yüksekliğinde kufi yazı ve çizgilerle süslenmiş kesme taşlarla örülü meşhur bir minare inşa ettirmiştir.
Sonradan bu minare 1543 yılında yıktırılmış ve onun yerine 1593 yılında bugünkü Çan Kulesi yapılmıştır. 961 yılı 2. Hakem döneminde Kurtuba Ulu Camii ihtiyacı karşılayamamasından dolayı genişletme amaçlı kapsamlı bir imar faaliyeti geçirmiş. 987 yılında Vezir Mansur İbni Ebi Amir'in genişletme faaliyetleriyle yaklaşık 180 ila 150 metrelik bir alana sahip olan yapı, İslam dünyasındaki en büyük 3. cami olmuştur. 1882 yılında onarılan yapı, 1984 yılında şehirle birlikte UNESCO İnsanlık Mirasları listesine alınmıştır. Yapımında antik dönemden kalma malzemelerin devşirildiği cami, taş, tuğla, ahşap ve mermer sütunlardan müteşekkil olup yapıda yontma taşa ağırlık verilmiştir. Yapının dış çeperi dört bir tarafından payandalı ve mazgalı yüksek duvarlarla çevrili olup müstahkem bir görünüme sahiptir. Yapının dış cephesi ağırlıklı olarak Emeviler döneminden kalmakla birlikte yer yer gotik elemanlar eklenmiş olup neredeyse Hristiyan dünyası ile İslam dünyasının kesiştiği her bölgede karşımıza çıkabilecek garip bir birliktelik oluşturmuştur. Mevcut yapının yaklaşık üçte birini meydana getiren avlu, yapının kuzey tarafında yer alıp her üç tarafından dış duvarlara yaslanan revaklarla çevrilidir. Yıktırılan minarenin yerine yapılan Çan Kulesi, avlunun kuzey duvarında yer alıp yapının sol tarafında kalmaktadır. Bugün portakal ağaçları yetiştirilen yapının avlusundaki revakların bir kısmı zamanında yıktırılmış, bir kısmı ise örülerek kapalı odalar haline getirilmiştir. Avlunun ortasında sütunlarla taşınan kubbeli bir şadırvan da yıktırılanlar arasında bulunmakla birlikte 10. yüzyıl müelliflerinden Mukaddesi caminin dört bir tarafının abdest alma mahalleriyle çevrili olduğunu belirtmiş, ancak bu abdest mahallerinin caminin hangi dönemine ait olduğunu veya caminin hangi bölümünde bulunduğunu belirtmemiştir. 1. Abdurrahman ve oğlu 1. Hişam döneminde inşa edilen cami, dönemin Şam bölgesi yapısı geleneği baz alınıp yaklaşık 75'e 100 metre ebatlarında geniş avlulu, kıble duvarına dik bir şekilde uzanan 9 bölmeli yani nefli ve her bölmesi 12 kemerden oluşan sütunlara oturtulmuş bir yapı olarak inşa edilmiştir. Şam Emeviye Camii ile yakından bağlantılı olan bu cami, 2. Abdurrahman döneminde doğu ve batı kısmına birer bölme yani nef daha eklenilmesi ve kıble duvarının 25 metre ileri alınarak kemerli göz sayısının 12'den 20'ye çıkartılması suretiyle genişletilmiştir.
Yapıda kullanılan bu kemerler iki katlı olup eski yapılardan devşirilen sütunlara ve sütun başlıklarına oturtulmuştur. Bu form Kuzey Afrika ve İspanya'ya özgüdür. Alt tarafta olan kemerler atnalı şeklinde olmakla beraber yukarıdaki kemerler yarı daire, atnalı, çok dilimli gibi farklı kemer çeşitlerine sahip olup yapının ahşap tavanını taşımaktadır. 961 senesinde genişletilen camiye 11 nef ve 11 kemer gözü daha ilave edilmiş, sütun sayısı 200'den 320'ye çıkartılarak caminin uzunluğu yaklaşık 48 metre artırılmıştır. İkinci hakem dönemindeki bu imar faaliyetlerinde kıble duvarı bugünkü yerine kaydırılmış, biri orta nefin girişine, diğerleri mihrap önüne, mihrabın sağına ve soluna aynı ebatta 3 kubbe koymak suretiyle toplamda 4 kubbe eklenmiş ve bir maksure meydana getirilmiştir. 987 yılında Vezir el-Mansur caminin doğu tarafına daha dar neflerden oluşan 8 yeni nef eklemiş ve nef sayısını 19'a çıkararak avluyu ve harimi 50 metre daha uzatmıştır. Bu genişletmeden sonra camideki sütun sayısı 1000'i geçmiş, lakin İspanyollar zamanında camide yapılan değişikliklerden dolayı yaklaşık 860 adet sütun kalmıştır. Kendisini çevreleyen duvarların sadeliğine nazaran tezyinatı çok daha zengin olan yapıdaki en baskın unsurlardan biri beyaz taş ve kırmızı tuğlalardan oluşan çifte kemerlerin İslam öncesi yapılardan devşirilen çeşitli tonlarda işlenmiş mermer sütunlarla ve diğer sütun elemanlarıyla olan birlikteliğidir. Taşıyıcı sistemi oluşturan bu kompozit elemanlar üzerine oturtulan rengarenk ve altın yaldızlı bezmelerle kapılı ahşap tavanla birlikte cami içinde bir renk cümbüşü oluşturmaktadır. Yüzlerce sütunun bulunduğu bu yapının çeşitli süslemelerle, farklı renklerle, kufi yazılarla, bitki ve geometrik motiflerle tezyin edildiği pek çok yer olmakla birlikte göze en çok çarpan bölümlerinden ikisi caminin mihrabı ve mihrap önü kubbesidir. İkinci hakem dönemine ait olan mihrabın dışarıya doğru taşan atnalı şeklindeki kemerinin taşlarının üstü altın zemin üzerine yapılmış Bizans usulü mozaiklerle kaplıdır. Mihrabın atnalı kemeri aşağısındaki mermer başlıklı 4 necef sütununa dayanmakla birlikte Yukarısında üç dilimli bir kemer sistemi bulunan kufi harflerle yazılan bir sure ile süslenmiş bir çerçeveye sahiptir. Mihrap nişi ise çok yüzlü bir oda halindedir. Yine aynı dönemde yapılan mihrap önü kubbesi de mihraba denk sayılabilecek bir tezyinata sahiptir. Kaburgalı kemerler üzerinde yükselen kubbede taşıyıcı sistemin oluşturduğu geometrik şekil bir estetik unsuru olarak kullanılmış, sahip olduğu mozaikler, bitki ve geometrik motifler, altın yaldızlı kabartmalar ve envai çeşitli renkler harika bir görünüm kazandırmıştır. Evet arkadaşlar, bugün Endülüs'teki Kurtuba Ulu Camii'den bahsettik. Bir dahaki dersimizde inşallah sizlerle 9. yüzyılın önde gelen Müslüman astronomu Ebu Ma'şer el-Belhi'yi yakından tanıyacağız inşallah. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın, selam ve dua ile.
Renderforest.com.